Gün gün derece videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden 2 Haziran ve biz size 3 Haziran gününün programını bu videomuzda vereceğiz. Öncelikle şimdi hemen aşağıdan, hatta hemen şu sağ alt köşede abone ol yazısından kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Aynı zamanda aşağıdaki açıklamadaki linklerden Derece Adayı _YKS Instagram hesabını takip ederek 1 dakikalık soru çözümlerine, 1 dakikalık konu anlatımlarına ve kısa derecelik notlara oradan ulaşabilirsin arkadaşım. Şimdi istersen gel günlük program videomuza geçelim. Evet, bugün günlerden dediğimiz gibi 2 Haziran, yarın için 3 Haziran için size program sunuyoruz. Yarın sabah kalkıp bu programı uygularsanız muhteşem bir şekilde ilerliyor olacağız. Bugün 3. gün, 3 gün üst üste bakalım programımızı uygulayabilecek misin? Evet. AYT matematikten arkadaşlar fonksiyonlar konusuna el atacağız tekrardan. Tekrardan fonksiyonlar çalışacağız. Çok önemli bir konu fonksiyonlar. Gerçekten kesin ama kesin çıkacak bir konu. Buna bakacağız. TYT biyolojiden hücre ve organeller. Aynı şekilde devam edeceğiz. TYT biyolojiden hücre ve organellere zaten çalışıyorduk. Buna devam edeceğiz. Kavram haritasını oluşturmuş olmanız lazım. Kavram haritasını oluşturmayan arkadaşlar küçük notlar almışlardır büyük ihtimalle. O notlardan küçük bir göz gezdirebilirsiniz. Ondan sonra test çözeceğiz. TYT kimyadan kimyasal türler arası etkileşimler konusuna devam edeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde bugün de. Ve diğer konulara bakalım. AYT biyolojiden sinir sistemine 2 Haziran'da başlamıştık. Yani bugün sinir sistemi çalışıyor olmanız lazım. TYT coğrafyadan doğa ve insana şimdi yani 3 Haziran'da yarın başlayacağız. Doğa ve insan konusu da %100 sorulacak bir konudur. AYT fizikten bağıl hareket konusunu da arkadaşlar 2 Haziran'da başlamıştık. 3 Haziran'da da buna devam edeceğiz. Bugün başladık. Yarın da bu konuya devam edeceğiz. Gelin bakalım hangi konudan nasıl çalışmamız gerekiyor? Ne kadar sürelerle çalışacağız? Ne yapacağız? Nasıl test çözeceğiz? Bunlara şimdi bakalım. Bakmadan önce bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsan eğer kanalımıza bir abone ol. 2. Bu videoyu alttan hemen hızlı bir şekilde beğen ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten orada çok güzel bilgiler veriyoruz. Eğer hala takip etmiyorsan hemen takip et. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarda ne yapacaktık? Şimdi buna bakıyoruz. Evet arkadaşlar, fonksiyonlardan zaten konuyu bitirmiştik. Bildiğiniz gibi konu bitmişti. 2 Haziran'da biz bu konuyu bitirdik. Şimdi testlere başlayacağız ve testleri çözeceğiz arkadaşlar. Zaten testleri çözmüştük birkaç tane. Dediğimiz gibi hızlı bir şekilde testleri elemiştik. Aynı şekilde bugün de 10-15 tane ben fonksiyonlardan sizin test çözmenizi istiyorum. Ya bugün derken 3 Haziran'dan bahsediyor arkadaşlar burası. Bunu kafanızı karıştırmayın.
10-15 tane test çözeceğiz. Çünkü bu 3 Haziran'ın programı. 10-15 tane testte de arkadaşlar dediğimiz gibi yaklaşık hadi 180 soru civarı olsun. 180 civarı soruyu arkadaşlar eleye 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 siz bunun yarısını eleyebilirsiniz. 100 tanesini eleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hadi diyelim elediniz, 120 kaldı. 120 tane soruyu oturup güzel bir şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde çok fazla zaman kaybetmeden yaklaşık 1,5-2 saat civarında fonksiyonlara bugün yani 3 Haziran'da çalışmanızı isteyeceğim. TYT Biyoloji hücre ve organellere bakıyorduk. Kavram haritası tamam olmuş olması lazım. 1 ve 2. günlerde kavram haritasını tamamladınız. Yarın yapmamız gereken 10-11 test yapacağız yarın. Konu tamam arkadaşlar. Hücre ve organeller konusunu artık biliyorsunuz. Kavram haritanızı oluşturdunuz. Bundan sonra bir daha asla ve asla hücre ve organeller konusundan gidip de başka bir konu anlatımlı kitabı veyahut da başka bir YouTube hocasını dinlemenize hiç gerek kalmayacak. Zaten YouTube kanalı önerisini de bir önceki videoda vermiştik. Şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde dediğimiz gibi biyoloji, hücre ve organeller konusunu arkadaşlar bundan sonra bir daha açıp saatlerce çalışmayacaksınız. Sadece kavram haritasını alacaksınız. Kavram haritasında 5 dakika 10 dakika göz gezdirdikten sonra konuyu tamamen tekrar etmiş olacaksınız. Onun için bu kavram haritası gerçekten önemli. Evet, burada buna da vermeniz gereken süre arkadaşlar yaklaşık 10-11 tane test var dedik. Hadi diyelim burada da 150 tane soru olsun. Eleye eleye kaldı 100. Arkadaşlar bu kadar soruyu da 1,5 saatte 1-1,5 saat arası halletmenizi istiyorum arkadaşlar. Kavram haritasına da bir 5-10 dakika göz gezdirebilirsiniz. Gelelim kimyasal türler arası etkileşimler. Arkadaşlar kimyanın gerçekten güzel bir konusu ve bolca soru sorulan bir konusu. Diğer konularla da bağlantısı olan bir konu aynı zamanda. Arkadaşlar sadece MEB kitabı okumanızı istemiştim 2 Haziran günü için. Yani bugün sadece MEB kitabı okuyorsunuz. Yarınsa MEB kitabı bitmiş oluyor. İstersen kavram haritasını yarın MEB kitabından okuduğun önemli yerlerin altını çizmelisin tabii ki de. İlk bugün bunu yaparken. Yarın da kavram haritasını oluşturabilirsin. Üstüne 5-6 tane test de güzel olur. Çok güzel olur. Tatlı niyetini arkadaşlar. Tak tak çözüp bitiririz. Üstüne 5-6 tane testi yapmayı unutma. Arkadaşlar kavram haritasını çıkarma sürenizi 20-25 dakika olarak yazabiliriz. Ve aynı şekilde çıkarırken de hadi çalıştınız diyelim 35 dakika olsun. 5 ya da 6 tane testi de arkadaşlar her bir teste 6-7 dakika verirseniz zaten yaklaşık 30-35 dakikada bu sürdü desek 1 saat 10 dakika gibi bir süreyle arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimler konusunda yapabilirsiniz. Şimdi gelin diğer derse ve diğer konumuza bakalım. Evet, AYT Biyoloji'den sistemlere 2 Haziran'da yani bugün başladık. Şimdi yarın için sistemlerden ne yapacaksınız ona bakalım.
MEB okuyup, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabını okuyup kavram haritası sinir sisteminden de çıkarabiliriz. Çünkü arkadaşlar ben size kavram haritasını ne tür gibi konularda yapmanız gerektiğinden bahsettim. Ve kavram haritasını arkadaşlar ezber gerektiren yerlerden yapacaksınız. Ezber gerektiren yerlerden yapmak zorundasınız. Çünkü bu konulara, yani ezber gerektiren yerlere artık uğraşamayacaksınız arkadaşlar bir yerden sonra ve size bu çok fazla zaman kaybı olarak gelecek. Onun için şimdiden o kavram haritasını hazırlarsan A4 kağıt olur, A3 kağıt olur, resim defterine yaparsın. Tamamen sana kalmış. Hazırlarsan sene içinde sadece ve sadece o resim defterini alıp açarsın. 5-10 dakika sıkıldığın zaman okursun ve konuyu tamamen sıfırdan tekrar etmiş olursun. Bu kesinlikle arkadaşlar böyle giderse muhteşem olur. Ve dediğimiz gibi sinir sistemi içinde YouTube izleyebilirsin. Şimdi gelin AYT biyoloji içinde size kanal önerisi yapalım. Arkadaşlar Fundamentals biyolojiyi zaten size söylemiştik. AYT biyoloji içinde gayet güzel. Hocalara geldik arkadaşlar. Hocalara geldikte de aynı şekilde Vural Hoca değil, Vural Hoca matematikçiydi sanırsam. Diğer hocanın ismini hatırlamıyorum ama uzun saçlı, saçlarını geriye doğru taramış bir hocanın olduğu videolar. Yani eski hocalarının videosunu izleyerek o hocanın gerçekten arkadaşlar ben güzel anlattığına inanıyorum. Onu izleyerek güzel bir şekilde sinir sistemi videosu varsa kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. Aynı şekilde sinir sisteminden de 2-3 tane test çözmenizi istiyorum. Buradan da toplam sinir sistemine harcayacağınız zamanı ben 2 saat olarak ayarlarsanız 2 saat, 2,5 saat civarı ayarlayabilirseniz güzel olacağını ve sinir sistemini güzel bir şekilde tekrar edeceğinize inanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de coğrafyadan doğa ve insan konusuna başlayacağız demiştik. Doğa ve insan konusuna başlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? MEB'den aynı şekilde MEB'den devam edeceğiz. Kazanımlardan devam edeceğiz ve 3 Haziran'da yani yarın doğa ve insan konusuna coğrafyada güzel bir giriş yapacağız. İstersen 3-4 tane testi ardından çözebilirsin. Bunu MEB kazanım testi çözebilirsin istersen. Şuraya şu şekilde yazalım arkadaşlar. İstersen MEB kazanım testi çözersin. İstersen elinde olan güzel bir kaynak varsa elinde coğrafyadan onu çözebilirsin. Dediğimiz gibi arkadaşlar coğrafyadan da bu şekilde çalışmayı unutmuyoruz. Bunlar gerçekten önemli. Evet, şimdi bakalım diğer dersimiz neymiş? Hatta arkadaşlar burada zamanla söyleyelim hemen size unutmadan. Coğrafyayı da arkadaşlar yaklaşık 40-45 dakikada bunu bitirebilirsiniz diye inanıyorum ben, biliyorum. AYT fizikte ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ona bakacağız. Bağıl hareket konusunu dediğimiz gibi çözeceğiz. Arkadaşlar bağıl harekete nasıl çalışacağız? Bağıl harekete zaten bakmıştık arkadaşlar. Konusuna biraz bakmıştınız. Bu sefer MEB'i tamamen bitireceğiz arkadaşlar. MEB'i tamamen bitirdikten sonra da test çözeceğiz. MEB'deki soruları da tabii ki de burada çözmeyi unutmayacaksınız. MEB bittikten sonra da test çözeceğiz ve arkadaşlar buradaki zamanı nasıl ayarlayacaksınız? MEB'i tamamen bitirmeniz için gerekli süreyi 30 dakika olarak düşünüyorum arkadaşım. Aynı şekilde test çözmen için gereken süre de bence 30 dakika. Yani yaklaşık 1 saatte bağıl hareket konusunu da güzel bir şekilde tekrar edip testlerini de çözüp pekiştirip asla bir daha unutmamak üzere kafanda saklayabilirsin. Şimdi gelelim hiç ama hiç taviz vermeyeceğimiz bir yere.
20 tane paragraf, problem, geometri. Arkadaşlar paragraf, problem ve geometriyi asla ama ve asla boşlamıyoruz. Burada yapmanız gereken şey 20 tane paragrafı, problemi ve geometriyi zaman tutarak çözmek. Peki ne kadar zaman, ne kadar tutalım hocam diyorsanız da zamanı ben size şu şekilde göstermek istiyorum. Geometriden 20 tane soruyu arkadaşlar yaklaşık çözmeniz gereken süreyi bence 20-25 dakika olarak ayarlayabilirsiniz. Problemlerden çözmeniz gereken zaman 20 dakikadır. Çünkü 40 tane soru var Türkçe'de, 40 dakikada biz Türkçeyi bitirmeyi hedefleyeceğiz. 20 tane soruyu 20 dakika tutarak çözün paragrafta. Problemde arkadaşlar çözmeniz gereken şey de 20 tane soruyu yaklaşık 25 dakika falan civarı kendinize vererek, eğer problemde sıkıntınız varsa da biraz daha 30 dakikada verebilirsiniz. Bu zamanlarda çözerek burayı yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakika gibi sürede bitirebilirsiniz. Onun için bunlara dikkat edin. Burası gerçekten güzel ve önemli. Her gün bunları da devam ettirirseniz gerçekten çok iyi olacak. Dediğimiz gibi bunlara önem vereceksiniz arkadaşlar. Ve Derece Adayı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi Instagram hesabımızdan şurada çıkacak ve aşağıdaki açıklamadaki linklerden de Telegram kanalımıza gelerek kendi yapamadığın soruları sorabilir veyahut da başka öğrencilerin yapamadığı sorulara kendin cevap arayabilirsin. Arkadaşlar az sonra videoda çıkacak kartlardan diğer videolarımızı izleyebilirsin. Onları da kaçırma derim ve hangi videoların gelmesini istiyorsan aşağıya yorum yapmayı unutma veya herhangi bir sorun olursa danışmak için de kesinlikle aşağıya yorum yapabilirsin veyahut da Instagram hesabımızdan bize mesaj atabilirsin. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.